Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şey oynayacağız. Ben e, neydi? Brawl Stars, evet. Hangi karakteri verirsem ismini çizeceğim. Şurada Nita var, onu alalım. Gel. Evet, tamam. O gitti. Al lan, bırak. Orada bırak var. Ultilerinde. Ulti, o sırada ultiyi onu görüyorum o arkasından. Tamam. Ben bu ikisini alırım. Tamam. Ben çok da belki ölürüm. Veya da arkadaşlar şöyle yapalım. Lan. Nasıl? Neyse o zaman ilk öldürdüğüm karakteri çizeceğim. Güzel. Ama ilk öldürdüğüm karakteri çizmeye çalışacağım. Yani Nita oldu. O yüzden hemen girelim. Kupalarım. Tamam. Hadi o zaman. Tamam. Bunu kapat. Gir. Evet, giriyoruz. Nita'yı çizmek kolay. Şimdi girelim. Evet, böyleydi. Kırmızıydı. Ama Nita'yı çizmek biraz zor oldu. Neyse arkadaşlar, çizebildiğimiz kadar çizmeye çalışacağız. Siz o sırada iki dakikada like atın. İyi olur. Neyse. Bu arada benim merak ettiğim bir soru var. Ee, Brawl Stars'taki çarpılar ne anlama geliyor? Böyle biraz dandik olacak ama eğer arkadan ses geliyorsa bakmayın arkadaşlar. Orada kardeşlerim benim oynuyor. Şöyle. Yok yok, bu olmadı. Bu biraz ee, biraz açık oldu. Bu olur. Evet, bu olur. Bir dahakine ne adı yapsak? Neyse. Şey vardı, dişi mi vardı? Neyse şöyle yapalım. Ama şu ses de çıkmasın artık ya. Bu beni biraz rahatsız ediyor. Şimdi ee, şöyle yapalım. Böyle yapalım. Arkadan bayağı bir ses geliyor. Artık bıktım usandım. Arkadaşlar ses yüzünden de çizemiyorum zaten. Yani biraz böyle yapmak zor oluyor.
Aslında gerçek hayatta şeyde iyi çizebiliyorum. Ee, kağıtları evet öyle var ama yani bu uygulamada ilk ilk kez tabi Brawl Stars karakteri çiziyorum. Bu yüzden böyle yapmak zor. Çünkü daha yeni alıştım bu karakter çizimi olayına. Nita'nın şey böyle şeyleri vardı. Şöyle. Evet ya öyleydi lan, yanlışlıkla bir şey yaptım. Neyse ben de bir ara yanlışlıkla e, bir tane İngilizce kelime buldum. Ve on bin tane artı aldım. Saka saka. İnananlar olduysa yorumlara yaz. Neyse oğlum kimse inanmaz zaten. Yani abartıyorum ben de. Biraz saçmalıyorum. Aynı renk. Evet aynı renk lan. Ay yok değiliz ama biraz şöyle kapalı olsa. Evet. Ayının ayı şeyleri, patileri. Evet az kaldı. Peki ya neden böyle noktaların çıktığını öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar. Çünkü öyle sürekli yanlışlıkla oluyor. Ve Nita. Nita biraz kötü oldu ama neyse. Dur dur dur, şu kulağın içi, içlerini çizmeyi unuttum. Şöyle yap. Lan. Of oğlum şu sağ yası bir saç. Neyse Nita böyle oldu, o zaman görüşürüz. Bye bye.